Doğrudan okumalı e, pusulalar, e, Direct Reading Compass olarak da ifade edebiliriz İngilizcesinde. Bizim e, dünyanın manyetik alan çizgilerini e, takip eden e, basit bir mıknatıs yapısıdır. Çalışma e, basit bir e, manyetik iğne çalışma prensibine dayanır ve dünyanın manyetik alanının kuzey ucunu işaret eder. Bunun dışında uçaklarda kullanıma uygun hale e, getirebilmek için bu belli bir boyutta ve ağırlıktaki bir kasa içerisine monte edilmiştir. E, tüm modern sivil taşımacılık uçaklarının bekleme yönü göstergesi olarak doğrudan sıfır sıfıra stabilize edilmiş manyetik pusula taşıma zorunluluğu e, vardır. Yani ne kadar gelişmiş bir e, pusula, dijital pusula sisteminiz olsa da elektriğin olmama durumlarına karşılık, o sistemlerin kullanılmama durumuna karşılık standby veya bekleme halinde bir e, manyetik pusulamızın e, olması gerekir. Bir zorunluluktur uçaklar açısından. Tabii e, belli e, özelliklerinin olması gerekir bir pusulanızda. İşte yataylık dediğimiz e, durum vardır. Pusulanızın sürekli olarak yatayda kalmasını sağlıyor olmanız gerekir. E, duyarlılık dediğimiz kısım vardır. Bir pusulanız e, en küçük manyetik alan işaretlerinde bile hassas bir şekilde çalışıyor olması gerekir ve e, salınım, e, uçağımızda e, salınım olayı e, çok önemli bir pusula sistemi açısından. Çünkü oluşabilecek hataların neredeyse büyük bir kısmı bundan kaynaklanıyor. Neden? Çünkü e, uçaklarda biz e, ivmelenme durumlarıyla karşılaşabiliyoruz veya dönüş sırasında merkez kaç kuvvetinin etkisiyle uçağa uygulanmış olan e, savrulma kuvvetleri burada mıknatısınızın ibresine de gelmiş oluyor. Ekranımızda e, bir pusula tipini görüyoruz. Sol tarafta gerçek bir e, resmimiz var. Sağ tarafa bakarsak şöyle içerisinde e, numaralandırılmış bir e, kadranımız var. Bu kadranın içerisinde bir e, mıknatıs var. Mıknatıs dünyanın e, manyetik kuzeyiyle aynı hizaya gelmeye çalışacak. E, okuyabilmek için üst tarafta bir e, lubber çizgisi var. E, sabit bir çizgi. Bunun üzerinden e, o çizgiye göre e, okuma işlemini gerçekleştiriyoruz. otuz derecede bir numaralandırma e, söz konusu yazı olarak. Onun dışında çizgilerle de e, belli bir hassasiyete kadar e, pusula ekranı e, görünür halde. Evet, pusula e, tek bir dairesel kobalt çelikten e, oluşuyor. Ekli hafif metal bir pusula kartı bulunur ve çanağın iç yüzeyine mümkün olduğunca yakın dönecek şekilde monte edilmiştir. E, böylece okuma sırasında paralaks hatalarının minimumda tutulması sağlanmış olur. E, kart enterpolasyonuyla tahmin edilen herhangi bir ara göstergeyle her on derecede bir siyah arka plan üzerinde beyaz işaretlerle derecelendirilmiştir.
Sistem safir mücevherli kapakta dönen iridyum uçlu bir pivot üzerine asılıdır. Bu da merkezi bir gövdeye sabitlenir ve bir brakette kasanın kasaya sıkıca tutturulur. E, bu mıknatıs sistemine yataydan artı eksi yirmi derece ve azimutta üç yüz altmış derece hareket özgürlüğü tanınır. E, kasa e, dış kasası plastik hazne üzerinde hiçbir zararlı etki olmayan ve özellikle sıcaklık ve viskoziteden önemli ölçüde etkilenmediği için e, silikon bir sıvıyla e, doldurulur. Pusula çanağında kullanılan sıvı da şeffaf olmalı ve korozyona karşı dayanıklı olmalı. E, kullanım sırasında renk değiştirmemelidir. E, çanağın arka tarafına, e, arka kısmına sıcaklıktaki herhangi bir değişimden dolayı e, hacimdeki değişiklikleri telafi eden bir körük e, tipi genleşme odası yerleştirilmiştir. E, bu sıvının genleşerek ya da büzüşerek havada vakum kabarcıkları bırakmasını engelleyen bir sistemdir. Pusula çanağında bir sıvının e, kullanılmasının bir dezavantajı e, uzun bir dönüşte uçakla birlikte dönme eğiliminde olmasıdır. E, böylece e, mıknatıs sistemini de beraberinde götürmesi ve pusula okumalarını etkilemesidir. Bu sönümleme telleri ve pusula çanağının yanları arasında iyi bir e, boşluk sağlayarak en aza indirgenir. E, buna e, swirl ya da sıvı girdap olarak isimlendirilmiş olur. E, sıvı girdap yeni bir pusula yönü seçildiğinde sistemin hemen oturmasını geciktirme eğilimindedir. Bununla ilgili detaylı bilgileri biraz sonra da gene paylaşmış olacağız. Şimdi e, pusulalarımızın bir sarkaç şeklinde yerleştirildiğinden e, bahsetmiştik. Dolayısıyla da e, sarkaç ilkesi, sarkaç üzerindeki fiziksel etkiler burada da geçerli olmuş olacak e, bizim açımızdan. E, uçak gövdesinde serbestçe asılı duran düz bir sarkaç hayal edelim. Eğer uçak sabit bir yön ve hızda hareket ederse sarkaç hareketsiz kalır. Bu daha çok ekvator üzerinde karşımıza çıkan bir olay. Fakat e, uçak dönme, hızlanma veya yavaşlama hareketlerinden birini seçiyorsa e, sarkaç gerçek dikey konumundan yer değiştirecektir. Bunun nedeni sarkacın ataletinin ağırlık merkezinin sarkaç dik ekseninin gerisinde kalarak bir sapmaya neden olmasıdır. Burada bizim bağlantı noktamız var demiştik. Bir pivot noktası olacaktı. Bir de e, bizim mıknatısımızın ağırlık merkezi olmuş olacak. Tabii sadece ekvator üzerinde e, bizim e, ağırlık merkezimizle pilotun bulunduğu merkez arasında e, ki fark sıfır olacak. Yani herhangi bir offset değeri olmayacak. Ama onun dışındaki e, bütün farklı noktalarda e, bunların arasında belli bir e, offset değeri, L olarak gösterilen offset değeri e, karşımıza çıkar. Ve e, sizin kuzey ya da güney kutbunda bulunma durumunuza bağlı olarak e, buradaki işte manyetik alanın yatay H olarak gösterilen vektör veya dikey Z olarak gösterilen vektörlerine maruz kalır. Tabii bunun dışında bir de ivmelenme sırasında ortaya çıkabilecek e, durumlar karşımıza çıkar. Örneğin siz kuzeye doğru gidiyorsanız ve bir ivmelenme yaşamışsanız e, bu durumda e, bizim kuzey kutbu aşağı doğru çökecektir. E, güney kutbunda da tam tersi meydana gelecektir. E, mıknatıs sistemi e, sarkıktır. Bu nedenle uçaktaki herhangi bir hızlanma ve yavaşlama benzer şekilde ağırlık merkezinin normal konumundan uzaklaştırmasını sağlayacaktır. E, bir uçağın sabit bir istikamette hızlanırken veya yavaşlarken uyguladığı kuvvet mıknatısın ataletinin geri kalanıyla tek bağlantısı olan pivottaki mıknatıs sistemine uygulanacaktır. Bu kuvvete verilen negatif tepki ve e, tepki eşittir ve zıttır. Ve aşağıda gösterildiği gibi milin altında bir ve sapma konumunda olan mıknatıs sisteminin ağırlık merkezi yoluyla e, bu sisteme etki edecektir. E, buradaki slaytımızda da benzer bir durum görüyoruz aslında. Biraz önce anlattıklarımızı biraz daha görselleştirmiş oluyoruz. E, uçağımız sabit bir hızda hareket halinde bulunduğunda e, uçağımızın üzerine herhangi bir ivmelenmeden kaynaklanan bir kuvvet etki etmeyecektir ve siz pusulanızı e, normal okumaya devam edeceksiniz. Aynı yönde gitmenize rağmen eğer e, bir ivmelenme durumu geçirmişseniz, biraz önce söylediğimiz gibi Kuzey Kutbu ivmelenme durumunda daha aşağıya ineceği için e, daha aşağıya ineceği için burada mıknatısımızın ön kısmı aşağıya doğru hareket etmiş olacak. E, mıknatısa kuzey yönünden kaynaklanan bir çekme kuvveti etki edecektir. O nedenle de mıknatısı şey e, pusulamızın üzerinde bir e, dönme hareketi meydana gelecektir. Biraz önce örneğin sizin burada işte yirmi e, yönünü görürken e, birden bizim e, karşımıza altmış yönü çıkacaktır. Tabii bu ivmelenme anında ortaya çıkan bir durum olacak. İvmelenme anı ortadan kalktıktan sonra pusulanız normal göstermeye devam edecektir. Bu sürekli olarak ortaya çıkan bir hata değildir. İvmelenme, yani hızınızın artırma veya azaltılma durumunda ortaya çıkan ivmeden kaynaklanır. Aynı şekilde ivmelenmenizde bir azalma söz konusu olursa e, ekranda gördüğümüz gibi bu kez e, biraz önceki sarkaçtaki e, prensibe göre güney kısmı aşağı doğru çökecek ama bir taraftan da e, mıknatısımız e, manyetik alan tarafından çekim kuvvetine maruz kalacağı için bu kez ters yönde bir e, e, dönme hareketi meydana gelecek. Bu ters yöndeki dönme hareketiyle siz farklı bir yöne doğru gittiğinizi görmüş olacaksınız. Bu e, tekrar söyleyelim, ivmelenmenin olduğu durumlarda geçerli. Normal sabit bir hızla uçuşa devam ettiğinizde gösterge tekrar olması gereken yere gelecektir. Evet, bu etkiyen kuvvetleri e, dönmeden kaynaklanan hataları tekrar e, görebilmek için başka bir şeklimiz var. Bu şekil üzerinden e, biz gene e, olayları anlatmaya devam edelim.
Bakın e, tabii burada size etkileyecek olan kuvvetler e, uçağınızın bulunduğu yere göre değişecek. Nereye göre örneğin? İşte kuzey yarımkürede misiniz, güney yarımkürede misiniz? Bulunduğu yere göre değişim göstermiş olacak. E, üst taraftaki e, şeklimizi incelersek e, ekranda gördüğümüz gibi e, bizim bir pivotun e, oluşturduğu bir merkez olacaktı. Pivot. Bir de e, ağırlık merkezinden kaynaklanan bir e, merkez ortaya çıkmış olacak. Siz e, pivot e, mıknatısınızı ya da pusulanızı e, bir ivmelenmeye bıraktığınızda, bakın şu şekilde bir ivmelenmeyle etkisiyle tuttuğunuzda bu pivotun bağlantı noktası olacağı için ve ağırlık merkezimiz e, pivotun e, oluşturduğu merkezin offset değerinin alt tarafında kalacağı için şu şekilde ivmelenmeden kaynaklandı, ivmelenme ortaya çıktığında size burada bir dönme kuvvetinin oluşmasına neden olacaktır. Yani siz e, uçağınızda bir ivmelenmeye e, maruz kaldığınızda, ivmelenme ortaya çıktığında e, sizin pusulanız e, bir bu ivmelenme etkisiyle ortaya çıkacak dönme kuvvetiyle evet farklı bir yönü göstermeye çalışacaktır. Yani e, ne demektir bu? İvmelenme durumunda buna riayet etmemeniz gerekir. E, veya işte e, sağ tarafta da bunun dönme durumunu görmüş oluyorsunuz. Siz sanki siz normalde e, iki yüz yetmiş yönüne giderken buradan e, sağ taraftakine bakarsak bakın biz normalde iki yüz yetmiş yönüne doğru giderken burada gördüğünüz gibi gösterge üzerinden okuduğunuzda sanki üç yüz yönüne gidiyormuşsunuz gibi göreceksiniz. otuz derecelik bir hatayla karşılaşacaksınız. Tabii otuz derecelik hata sizin bulundu, sizin bulunduğunuz e, enlem değerine göre değişecektir. Slide sonunda onunla ilgili bir hesap yapacağız. Yani her zaman otuz derecelik hata karşınıza çıkmaz. Sizin bulunduğunuz enleme göre, ekvatora uzaklığınıza göre veya kutuplara yakınlığınıza göre bu değerlerde değişim gösterecektir. Onun dışında e, sizin işte dönüş sırasındaki e, kaç derecelik açıyla dönmeye çalışıyorsunuz. Oradaki dönüş açınızdan da kaynaklanan kuvvetler de işin içerisine gireceği için rol durumlarında e, buradaki e, okuyacağınız hata değeri biraz daha farklılıklar gösterecek. Doğrudan e, belli bir derecede hata gerçekleşmemiş oluyor. Ortadaki kısma gelirsek bu kez pivot ve ağırlık merkezimiz aynı noktada buluşacaklar ve ivmelenme durumlarında bir ivmelenme durumu ortaya çıksa bile evet bizim için burada reaksiyon kuvvetimiz pusula üzerinde herhangi bir dönüş hareketine neden olmayacak. Ekvator üzerinde o yüzden e, dön, şeyle alakalı, ivmelenmelerle alakalı hatalar karşımıza çıkmamış olacak. Aynı şekilde e, en alttaki şekle bakarsak biz eğer e, güney yarımküredeysek e, bu durumda bakın pivot noktası alt tarafta kalacak. Kuzey yarımküredekinin tam tersi olmuş olacak. Neden? Çünkü e, kuzey yarımkürede e, bizim mıknatısımızı etkileyen manyetik alan kuvvetleri var demiştik. Manyetik alan kuvvetlerimiz de dünyanın yuvarlaklığından dolayı her noktada aynı olmayacaktır. Bakın şu olursak bunun bir her zaman yatay bileşeni, bir de mesela şu üst taraf için çizelim. Bir yatay bileşeniniz, bir de burada dünyaya doğru Z bileşeni olmuş olacak ve burada H bileşeni olmuş olacak. E, ve dolayısıyla siz eğer kuzey kutbundaysanız Z bileşeni sizin mıknatısınızın e, kuzey kutbunu aşağı doğru çekmeye çalışacak. Eğer güney kutbundaysanız da tam tersi bu kez S kutbu aşağı doğru çekilmeye çalışacak. O nedenle de ağırlık merkezle pivot noktası arasındaki offset değerinde değişiklik olacak. Mesafeler değişmiş olacak sürekli olarak. Şimdi güney yarımküredeki durumu düşünürsek biz mesela iki yüz yetmiş yönünde gene aynı şekilde ivmelendiğinizi düşünürseniz pivot noktası burası olacağı için, yani dönüş, e, dönüşün olduğu eksen burası olacağı için reaksiyon kuvvetimiz olan ağırlık merkezi gördüğümüz gibi bizim e, pusulanın ibresinin belli bir miktar sapmasına neden olacak. Sağ tarafta gördüğümüz olay. Örneğin biz burada gerçekte iki yüz yetmiş yönüne doğru gidiyorken evet bizim pusulamız buradaki sapmadan dolayı, yanlış göstermeden dolayı sanki bize iki yüz kırk yönüne gidiyormuş gibi, e, gidiyormuşuz gibi gösterecek. İşte bu e, dediğim gibi e, burada da hata otuz derece olarak verilmiş ama yaklaşık olarak işte kutuplara doğru gittikçe bu hata değeri otuz beş dereceye kadar ivmelenmeden kaynaklanan hata değerlerimiz otuz beş dereceye kadar çıkabilmekte. Bunu özetlersek e, bu ortaya çıkabilecek hataları e, öze, e, buradan mesela doğu yönünde ilerliyorsanız hızınızda bir artma eğilimi varsa e, ibre hareketiniz saat yönünde olacaktır. Görünüşe göre kuzeye doğru dönüyormuşsunuz e, izlenimi verecek size. Eğer e, batı istikametinde gidiyorsanız ve hızınız artıyorsa bu kez saat yönünün tersine doğru dönüyormuşsunuz gibi olacak. E, bu durumda da görünüşe göre gene kuzeye dönüyormuşsunuz izlenimi verecek pusulanı size. Eğer doğu istikametine doğru gidiyorsanız ve ivmenizde bir azalma varsa, uçağınızın hızı azalıyorsa bu kez saat yönünün tersine doğru ibre hareketiyle karşılaşacağız ve sanki güneye dönüşüyor, dönüyormuşuz gibi ekran üzerinde bir görüntü ortaya çıkacak ve tek son olarak da batıya doğru gidiyorsak ve e, hızımız azalıyorsa, negatif bir ivme varsa bu kez de saat yönünde bir dönüş hareketi meydana gelecek pusulamızda ve e, görünüşe göre güneye dönüyormuşuz gibi e, bir durumda karşılaşacağız. Tekrar söylüyoruz. E, ivmelenme durumları ortadan kalktığında pusulamız normal durumunu göstermeye çalışacaktır.
Şimdi e, tekrar e, dönüş işlemleri için ya da dönüşten kaynaklanan hatalara bakarsak biraz öncekiler ivmelenmeden kaynaklanan hatalardı. Bu kez uçağın dönüşü sırasında ortaya çıkacak hatalar var. Biraz önce bizim pusulamız vardı. Bakın sol tarafta pusulamızı e, çizmiş olduk. Şu an kuzey yarımkürede olduğumuz ve kutuplara yakın olduğumuzu düşünelim. Evet bakın e, şu e, ilk şeklimiz, sol taraftaki şeklimize düşünelim. Biz burada alt tarafta e, hareketli gifte de gösteriyor. Uçağımız işte kuzeye doğru giderken birden doğu istikametine doğru dönmeye çalışıyoruz. Bu durumu göz önünde bulunduralım. Şimdi burada e, şu şekilde biz kuzeye doğru giderken ne yapacaktık? Doğuya doğru bir dönüş işlemi gerçekleştirecektir. Tabii dönme sırasında, dönme sırasında siz bir merkez kaç kuvvetine maruz kalacaksınız. Bakın şu şekilde bir merkez kaç kuvvetimiz ortaya çıkacak. Bu merkez kaç kuvvetimiz ağırlık nedeniyle etki edeceği için bakın bizim üst taraftaki e, pusula şeklimize bakalım. Ağırlık merkezi nedeniyle ortaya çıktığı için bizim bakın doğu istikametinde bir e, ivmelenmemiz varsa şu şekilde pusulamıza bir dönmeye neden olacaktır. Pivot noktası etrafında ağırlık merkezinden dolayı merkez kaç kuvvetinin etkisiyle bakın bu kuvvet bu tarafa doğru uygulanarak bizim göstergemizin, yani pusula ibresinin daha doğrusu bakın bu etkiyle e, şu şekilde dönmesine neden olacak. Gerçek kuzey bakın şu şekildeyken biz pusula üzerinde gerçek kuzeyi burasıymış gibi göreceğiz. Yani pusula üzerinde görünen kuzey, bizi yanıltan kuzey on derecelik bir hatayla karşımıza çıkmış olacak. Tabii on derecelik bir hata burada bahsettiği göreceli bir değer. Neden? Çünkü enlem ve boylam durumuna göre, e, bulunduğunuz yere göre bu hata farklılık gösterebilecekti. Aynı şekilde sağ tarafta da benzer bir şeklimiz var. Fakat bu kez uçağımızın e, kuzeye doğru giderken, kuzeye doğru giderken birden işte e, batı istikametine döndüğü durumu düşünmüş oluyoruz. E, hareketli gifin tam tersi tarafta ortaya çıkan durum. E, bu durumda da e, bizim evet sağ tarafta da mıknatıs modelimiz var. Pivot noktasının burası olduğunu düşünürseniz bu tarafa doğru bir e, ivmelenme hareketiniz de varsa tabii bu durumda e, dönme hatası ile birlikte ivmelenme hatası buradaki hata değerini daha da artıracaktır. E, onlar birbirlerinden ayrı hatalardır. Biri varsa biri yok diye bir şey yok. Biz tekrar bu şeklimize dönecek olursak merkez kaç kuvvetinin etkisiyle bakın şuradaki merkez kaç kuvvetinin etkisiyle ağırlık merkezi üzerinden bizim buradaki pusula ibresini şu şekilde döndürmüş, döndürmüş olacak. Yani saat yönünün tersinde döndürmüş olacak. Burada dönmeden kaynaklanan bizim bir e, hatamız ortaya çıkacak. Yani gene e, sanki biz e, dönüş sırasında e, ne yapmış olacağız? on derecelik bir hata ya da daha fazla bir hatayla karşılaşmış olacak. Kuzey sanki burasıymış gibi e, düşünmüş olacaksınız. Yani sizin aslında e, doksan derece dönüş yapmanıza rağmen doksan derece dönüş yapmanıza rağmen pusula sistemindeki yani e, dönmeden kaynaklanan bu hata nedeniyle siz seksen derecelik e, bir dönüş yaptığınızı zannedersiniz. Ama gerçekte sizin dönüşünüz doksan derecedir. Şu üst tarafta e, gördüğümüz gibi yani doksan derecelik bir dönüş yapıyorsunuz. doksan derece ama sizin ibreniz bu etkiyi devam ettirdiği için dönüşünüz bittiği anda siz ekranda seksen derecelik bir dönüş yapmışsınızdır. Siz ekran üzerinden kuzey yarım küredeyseniz ve doksan derecelik bir dönüş yapacağım diyorsanız seksende bırakmayıp dönüşü doksana devam etmeye çalışırsanız o zaman dönmek istediğiniz yönden farklı bir yöne doğru gitmiş olursunuz. iki yüz yetmiş yönüne değil de örneğin siz burada iki yüz altmış yönüne doğru dönmüş olursunuz. O nedenle de eğer kuzey yarımkürede dönüş işlemi gerçekleştiriyorsanız dönüşünüzü yarıda kesmeniz lazım. Bunun sebebi nedir? E, dönüş sırasında evet ibremizde ortaya çıkan hata değeridir. Bunlara dönüş sırasında dikkat edilmeli. E, farklı bir durum var. Nedir farklı durum? Bu kez e, kuzey yarımkürede değil de e, slaytımızın üst tarafında yanlış kalmış. Durum güney yarımkürede ortaya çıkıyor. Bakın şu hatayı şey yapalım. Burası güney yarımküre olacak. Evet, güney yarımkürede durum e, nasıl karşımıza çıkar? Burada da benzer olaylarla karşılaşmış olacağız. Bakın güney yarımkürede merkez e, ağırlık merkezimizle e, pivot noktası arasındaki offset değeri yer değiştirecek. Sebebini söylemiştik. Ağırlık merkezimiz burası, bakın pivot noktamızın da burası olduğunu düşünelim. Alt taraftaki kısım olduğunu düşünelim. Şöyle rengi değiştireyim. Evet, bu durumda da siz bir dönüş işlemi gerçekleştirecekseniz eğer, bir dönüş işlemi gerçekleştirecekseniz, şu devam etsin bizim gifimiz. Bakın gif üzerinden de görmüş oluyoruz. Bakın bir merkez kaç kuvvetine maruz kalacaksınız. Bunu çizelim tekrar şöyle. Evet, merkez kaç kuvvetine maruz kalacağımız için burada bakın merkez kaç kuvvetinin etkisiyle bizim mıknatısımız, bakın şu şekilde düşünürseniz e, şu şekilde gene yanlış bir göstermeye neden olacaktır. Yanlış bir e, durum ortaya çıkacaktır. Ama e, bizim e, kuzey yarımkürede ki ortaya çıkan dönüş hatası bizim pusulayı sanki yavaşlatma eğiliminde gibi dururken güney yarımkürede ortaya çıkan bu hata çok daha fazla ortaya çıkacak. Yani bizim pusulamız aslında e, bizim dönüşümüzden daha hızlı hareket edecek. Siz burada doksan derecelik bir dönüş yapmış olsanız bile, diyelim ki güneyden kuzey istikametine doğru dönüyorsunuz. doksan derecelik bir dönüş yapmış olsanız bile siz aslında e, uçağınızda gösterge üzerinden doksan beş veya örneğin yüz derecelik bir dönüş işlemi gerçekleştirmiş olursunuz. O yüzden kuzey yarımkürede maruz kalacağınız durumla güney yarımkürede maruz kalacağınız durum birbirinden farklı olacaktır. Sağ tarafta da aynı şey gene görülüyor. Bu kez güney yarımküresinden, güney yarımkürede pardon, güney istikametinden, bakın uçağınız güney istikametinden şu şekilde batı istikametine doğru dönme durumu e, karşımıza çıkıyor. Burada da gene tabii bizim bir merkez kaç kuvveti etki etmiş olacak göstergemize. Göstergemiz o yüzden pivot noktasından diğer tarafa doğru bir savrulma durumuyla karşılaşmış olacak ve ters yönde bir hata durumuyla karşılaşmış olacağız. E, tekrar söylüyorum, güney yarımkürede ortaya çıkan hata değeri kuzey yarımküredekinden daha fazladır. Tabii bir de e, yukarıdaki bir önceki slayttaki ve buradaki slaytta karşımıza çıkan bir e, girdap etkisi vardır. Girdap etkisi denen bir olay vardır. Bu da bizim için e, önemli bir olaydır. Çünkü biz içerisinde bulunan sıvıdan kaynaklanan bir hatadır girdap etkisi. Öncekinde şeklimizde vardı. Bakın girdap hatası neymiş tekrar söyleyelim. E, sırayla sıvı ve e, kasa arasındaki sürtünme dönüşte aynı yönde bir girdap oluşturuyor. Pusula iğnesi uçakla aynı yönde döndüğünde oluşan girdap dönüş hatasını artırıyor. E, pusula iğnesi uçağa ters yönde dönerken girdap etkisi dönüş hatasını azaltıyor. Bir de e, biraz önce anlatmış olduğumuz hatalara e, buradaki swirl ya da girdap etkisi de e, girmiş oluyor. O nedenle zaten e, karşımıza e, birçok hatalı durum, birçok hata ortaya çıkıyor ve buna göre de sizin doğru kararları vermeniz gerekir. Bir dönüş sırasında yani nerede uçtuğunuzu biliyor olmanız gerekir ki dönüş işlemini sağlıklı bir şekilde gerçekleştirebilin. E, dönüş ve denge e, göstergesini anlatmıştık. Orada ne demiştik? Normalde bir dönüş saniyede üç derece olacak şekilde. Dolayısıyla siz aslında doksan derecelik bir dönüş işlemi gerçekleştirebilmek için e, burada o zaman sizin otuz saniye boyunca dönüşünüzü e, saymanız gerekir. Dönüşe bakmanız gerekir e, koordinatörden. O nedenle de e, bu pusula ile birlikte diğerini de gerçekleştirirseniz dönüş sırasında uygun dönme işlemlerini gerçekleştirmiş olursunuz.
Evet, son örnekle aslında söyleyeceklerimizi toparlamış olalım. Örneğimizde e, pilotların altın kuralları olduğundan bahsetmiştik. Altın kuralları nedir pilotlar açısından? Evet, burada bir U N O S diye e, bir tabir vardır. Bir de ONUS diye bir tabir vardır. Bu hataları ortadan kaldırabilmek için e, yapılmış olan bir şey. U N O S dediği nedir? Undershoot North diyor. E, overshoot South diyor. Yani ne demek bu? Kuzeyde az gideceksin. Güneyde fazla gideceksin. Yani belli bir açıyı tutturabilmek için. E, aşağıdaki şekil üzerinden de bunu gene görmüş oluyoruz. Buradaki nedir? Bakın e, üst taraftaki U N O S'la alakalı şeklimizde e, burada ekvatordan bölmüş. Üst taraf kuzey yarımküre, alt taraf güney yarımküre. Kuzey yarımkürede stop before diyor. Yani tam dönüş noktasından önce dur diyor. Biraz önceki anlattığımız olay. Siz doksan derece dönmenize rağmen seksen derecede evet dönüşü bitirmeniz lazım. Neden? on derecelik zaten bir dönüş hatası yapıyor size pusulanız. Siz e, kuzey yarımküredeyseniz ve doksan derece döneceğim derseniz pusula hatası nedeniyle doksan derece değil de yüz derece dönmüş olursunuz. O yüzden de evet kuzey yarımküredeyseniz ve kutuplara yakınsanız o zaman ne yapmanız gerekir? Ee, tabii hata dereceli ya da bulunduğunuz yere göre değişecek demiş. Şimdi örneklerden görmüş olacağız. Öncesinde, dönüş öncesinde kesmeniz lazım. doksan derece bitmeden kesmeniz lazım ve altmış derece bitmeden kesmeniz lazım. elli beş derecede örneğin dönüşünüzü kesmeniz lazım. Eğer U N O S'a göre siz kuzey yarım, pardon güney yarım küredeyseniz, güney yarım küredeyseniz de eğer turn past diyor. Yani geçeceksin. Dönmek istediğin noktadan daha fazla dönüş işlemi yapman gerekir ki gerçek açısal değerini tutturabilesin. Örneğimiz var. Buradaki örnekten bahsedelim istersek. Bir pilot doğrudan okuma pusulası kullanarak yirmi derece kuzey enleminde yirmi derecelik bir bank açısı ile güney yönüne doğru, yani sağ tarafa doğru dönmek istiyor. Bunu başarmak için yaklaşık hangi baş yönünde dönüşü durdurması gerekir? Şimdi adım adım gidersek bir kere yarım küreyi seçmek gerekir. Kuzey veya güney yarım küre. Kuzey yarım küredeyiz. Bu nedenle de U N O S ifadesini kullanmış olacağız. Evet, açısıyla güney yönüne dönmek istiyor. O yüzden e, U N O S'u kullanacağız. E, buradan şimdi e, <clears throat> üçüncü duruma bakalım. Güneye yüz seksen derece gitmek için güney istikametine doğru dönecekti. Aşağıya doğru dönüş işlemini gerçekleştirmiş olacak. O zaman bizim baş yönümüz doksan derecedir diyor. Yani biz şu hareketi yapacakmışız. Güney istikametine doğru dönüş işlemini gerçekleştirecekmişiz. Ee, Güneye dönerken e, aşmamız gerekiyor. Çünkü neden? Güney yarımkürede U N O S demiştik. E, undershoot north, overshoot e, south diye ifade etmişti. Daha fazla gitmemiz gerekecek. E, o nedenle şimdi e, tabii bir de bulunduğunuz enlemi ve yatış açısının da önemi olduğundan bahsetmiştik. Altın kural gereği yatış açınız artı bulunduğunuz enlem topluyorsunuz ve bu topladığınız değeri ikiye bölüyorsunuz. ikiye böldüğünüzde yirmi derecelik bir fark çıkıyor. Tabii burada e, biz güney yarımkürede olduğumuz için ve fazla yani e, overshot durumu söz konusu olduğu için e, turn past dediği geçmeniz lazım. Yani siz pusula üzerinden yirmi derecelik farkı yüz seksene doğru gidiyorduk biz hatırlarsak. yüz seksen yönüne doğru dönüyorduk. O zaman siz yirmiyi de eklerseniz buna iki yüz çıkar. Yani siz iki yüz yönüne doğru, bakın burada hatam şu şekilde çıkacak. iki yüz yönüne doğru döndüğünüzü düşünürseniz eğer bu durumda da ne olmuş olacak? Evet, e, doksan derece dönüş işlemi gerçekleştirmiş olacaksınız. Çünkü pusulanızdan kaynaklanan hata sizin aslında daha fazla gittiğinizi e, ya da döndüğünüzü göstermiş olacak. Pusula hatasını dönüş sırasında mutlaka göz önüne almamız lazım. Dönerken bakın iki yüz yönünü görüyorsunuz. Tam döndüğünüzde dönme işleminiz bitti. Hızınız sabit, ivmelenme hareketi yok. O zaman tabii ne yapacak? Buradaki bizim ibremiz merkez kaç kuvvetleri veya ivmelenme kuvvetleri ortadan kalktığında tekrar eski haline ya da normal haline dönmüş olacak. Normal halini göstermiş olacak.